Yeni gelen dostlarım hoş geldiniz değerli arkadaşlarım benim. Acıktın mı? <laughs> Deme doktor, yanarız. Ne oldu, takıldım değerli arkadaşlarım. Heh, kendine geldi. Hoş geldin kankam T R yirmi bir. Nereye gittin öyle? E G T'de bir sıkıntı var sanırım değerli arkadaşlarım. Bir değiştirelim, takıldı. Bunu deneyelim değerli dostlarım. Şansımıza ne diyordu bir paşa sözü? İbrahim hoş geldiniz. Ne diyordu bir paşa sözü? Varsa kaderde emcüklenmek, ne yarar üzülmek diyerekten değerli dostlarım yine zararını çıkartmıştık, yine geri verdik. Böyle bu işler kazanmak kaybetmek de var. Kamu spotlarını kulak arkası yapmıyoruz. Aynı zamanda bunun tekrarını YouTube'dan da izleyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Yapma ya değerli dostum. Geldi mi şu an internetin geri? Sever misiniz Moni sesi? Nice bebeğim. Üste koydum. <laughs> Üste koyuyorum yalama ekibi. Çekin merdiveni. Çekin çekin çekin. Kudurmuş kudurmuş kudurmuş. Kalk. Yap kalk. Çok iyi başladık. Umarım devamı da gelecek. Sever misiniz Jackpot Car? Filmler güzeldi bugün derken Fuat kardeşim anlayamadı. Yine mi takıldı ya? Yine takıldı değerli arkadaşlarım. Niye böyle oldu gece gece? Değiştirelim bakalım bunu. Zaten biraz kasayı güzel toparladık. Hangisini deneyelim? Şunu deneyelim bakalım. Aynı zamanda bunu tekrarını E G T kanalında da izleyebilirsiniz. O yüzden üzülecek şekilde oynamıyoruz. Borç harçla, krediyle, kredi kartla oynamıyoruz. Önerdiğim yerlere de sitelere de link üzerinden üye olabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haydi abim beni Zavodaksi'ye çarptın. <laughs> Beni çarpıyor abim. Yine mi connection yapma. <laughs> Yapma connection'ını sevdim çocuğum. Kendine gel. Fritz Gold oyununu bilen arkadaşımız var mı aramızda? E G T severler. Ama çok takılıyor değerli arkadaşlar. Bize bir tane takılmayan bir tane oyun lazım.
E G T severiz demiş mod. Seni biliyoruz. Mümessil Hanım. Ee, şöyle bir on daha deneyelim. Biraz hard denememiz lazım değerli arkadaşlarım. Zarar kaçınca düzelir demiş. Son beş vermezse gidiyoruz buradan. Bir oyun buldum, mük. Mükemmel mi yani? Mük. Gidiyoruz buradan. Nereye gidelim? Şöyle bir bakayım oyunlara. Ee, bir de buna gidelim tekrardan. Bunun yirmi versiyonuna gidelim. Az önce yüz versiyonunu oynamıştık. Şimdi yirmi olanına geldik değerli arkadaşlarım. Çekin bakalım kılıçları. Go! Sabaha koyamam mı dememi istiyorsun değerli dostum? Anlayamadım tam olarak. Tabii ki sabaha koymayacağız, merak etme. Oyununuzdan gerçek ödeme yapıyor değerli arkadaşlarım. Enteresan. Ramazan teşekkür ediyorum değerli arkadaşım. Hard denemeye devam değerli dostlarım. Bakalım ne olacak. Bir de geçemiyorum hasta değil arkaya. <laughs> Bir de geçemiyorum hasta değil arkaya. Ohoho. Nice bebeğim. Çöp çöp. <laughs> Köpek seni. <laughs> Köpek seni. Vallahi bulkiler var ya, fena veriyor değerli dostlarım bugün. Buradan mı devam, buralardan mı devam etsek, ne yapsak bilemiyorum. <laughs> Çok tatlı burası. <laughs> Burası çok güzel. Diamond Plus demiş. Olabilir belki Mümessil Hanım. Ama şu an bu iki serisi güzel veriyor, dikkat etseniz değerli arkadaşlarım. Bunun diğer versiyonları da var. <laughs> Şu kurdatma sesi. Duydunuz mu sesi abim? Abim clean. Abim problem. <laughs> Abim getir the link, the link abim. <laughs> Şıkkırı şıkkırı. Nice bebeğim. Cöf cöf. <laughs> Köpek seni. Oh, çok iyi toparladık kasayı. Vallahi çok iyi toparladık. Vallahi muazzam toparladık değerli arkadaşlarım. <laughs> Geçtim yine. Geçtim yine yerime. Kim geldi? Batu Tek ve Kardelen C.
Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum takipleriniz için. Hangi site demiş? Şu an neredeyiz? Hemen linkini atıyorum değerli arkadaşım sana. Kaçıncı sırada olduğuna bakayım. Alttan dört, beş, altı. En alttan altıncı site. Attığım link üzerinden. Dur pardon, yanlış oldu. Linki bulalım. Devam edelim burada değerli arkadaşlarım. Aysun hoş geldin değerli kardeşim.
Bak attığım link üzerindeki alttan altıncı sıradaki değerli insan, bilginiz olsun. Kardelen. Bulmaya gittim bulmaya. <laughs> Bulabildin mi? Bir mi daha deneyelim değerli arkadaşlar. Bakalım sıkışan bir şey var mı? Tüm kaymağını aldık gibi duruyor üzerinden ama belli olmaz tabii ki değerli arkadaşlarım. Bir bakmışsın üstü ödemeye devam edebilir. Tam gaz devam heyecan grup her zaman olduğu gibi adına bahsettiğim gibi tekrar E G T kanalında da izleyecek, izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bak ulan bu iyiymiş ya. Hadi komşu. Komşu. Ham hamını. <laughs> Ah bozuldu yine ya.
Aa, kumandan Bey hoş geldiniz.
Kim geldi? Uğur kardeşim, teşekkür ediyorum takibin için. İyi geceler diliyorum aynı zamanda. Devamı gelmedi yalnız değerli dostlar. Bir on daha denesek mi? Deneyelim. Çok da ya belli olmuyor. Zeyros. Zaman zaman gerek de var. Zaman zaman gerek de yok. Kü- Kübra Hanım burası e, neresi? Bir tane daha çevireyim. Değiştirelim burayı. on bin burası. Bir tane daha değiştirelim. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Burning Heart deneyelim bakalım. Burayı iki yüz elliden mi devam etsek? Burayı iki yüz elliden devam edelim. Şöyle bir misli deneyelim. Bakalım tekrardan tekrardan devamını getirebilecek miyiz değerli arkadaşlarım? Biraz kasamızı toparladık. Tam böyle happy son olmadı. Şöyle tam böyle hard bir son bekliyorum. Ben de teşekkür ederim doktor hanım. Uğur kardeşim aleykümselam, tekrardan hoş geldin.
kırk Burning Hot olabilir. Ona da gireceğiz değerli dostum. O zaten benim favori oyunlarımdan biri. Biraz hardlaştırsak mı? Bir on deneyelim ya. İçimde kaldı değerli arkadaşlar. Bakarsın sıkışan bir şey olur. Şöyle, şöyle, şöyle hard diye bir ses istiyorum ya. Bu değil ama. Olsun, boş geçmesinden iyidir. Son beş. Gelmedi zalimin oğlu ya. Bir tane daha deneyelim. Bir tane daha ve gidelim. Nereye gidiyoruz? Şöyle bir bakayım değerli arkadaşlarım listemize. yirmi süper ata gidelim. Yalnız bu versiyon farklıymış ama olsun, sıkıntı yok. Şuradan bir dakika, buradan bunu da bunu da değiştirelim ya. Bunu beğenmedim. Bir dakika değerli dostlarım. Şuna gidelim, bunu deneyelim. E G T severler, neredesiniz zalimler? Go! Bir on bunda deneyelim bakalım. Sıkışan bir şey var mı? Gidiyor musun Ramazan kardeşim? Şöyle birkaç tane daha deneyelim değerli dostlarım. Bir tane daha deneyelim. Bir tane de buradan. Tekrardan aşkımıza dönelim. Bunun aynı zamanda tekrarını YouTube kanalında da izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Önerdiğim oynadığım sitelerde, güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz diyorum. E G T'yi şu anlık bırakıyoruz.